Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoyu size Kocaeli Çayırova'dan arkadaşımın evinin önünden çekiyorum. Çok güzel bir bahçesi var. Kahvaltıya geldik. Amcamın kızları arkadaşlar birlikte burada Selda arkadaşımıza kahvaltımızı yaptık. Bahçe harika. Bu şekilde bir video çekelim <laughs> dedim. Tamam arkadaşlar, bu tarafı çekmeyin diyor. <laughs> Sesini çek, fısır fısır geliyordur. Çekeyim mi şöyle?
Selam.
<laughs> Bunlar ikisi benim amca kızım. Bir tanesi amca kızımın kızı. Ebru de küçük kuzucuk, geçen videodan tanıyorsunuzdur zaten. Diğeri Selda arkadaşım. Şu tarafta olan, açık olan onun bahçesi. Ve buradaki arkadaşımız bu şekilde. Maşallah, subhanallah. Bahçe harika, muhteşem bir şekilde böyle. Şimdi buradan bir başlayalım. Nasılmış ama bakın. Cenab-ı Mevlam inşallah benim Kandıra'daki evimde böyle yapmayı nasip eder. İnşallah. Hayalim böyle <laughs> bir bahçe. Benim perili evi bu hale çevireceğim inşallah. Bakın böyle bir girişi var. Böyle girişten itibaren bir başlayalım. Böyle her tür çiçekten var, saymıyorum. Böyle melisalar, olar, bular, ceylan gözleri. Yine burada sinamekisi ve özel tür sardunyası. Bu şekilde böyle her taraf süslü, her taraf püslü, her tarafta değişik değişik çiçekler. Böyle say say bitmez. Ne isterseniz varın, bakın böyle sayacak olsam bayağı uzun bir video olur. Ortancalar, damat mendiliydi herhalde. <laughs> Bunun ismi geçen Nazmiye annem yazmıştı, damat mendili. Herhalde ondan. Felisya'sı. Böyle şekilde çiçekleri, buz çiçekleri, amaralisler tomurcukta, Hebe Veronica çalısı bu şekilde. Böyle.
Ya vallahi çok susadım. Ben dün de çok içmedim. Su içmeyince benim
Bu şekildeyiz. Böyle. Burada yine bir Hebe Veronica çalısı. Burası bu şekilde. Her çeşit süsler, püsler. Ne ararsanız arkadaşlar, bakın kapı önü girişi bu şekilde süslenmiş. Her tarafı döneceğim ama azar azar, yavaş yavaş. Böyle mısırlar var oraya asmış. Kelebekler, çiçekler. Görüyorsunuz. Cenab-ı Mevlam hepimize böyle güzel, süslü püslü bir ev nasip etsin inşallah.
Böyle arkadaşımız süslü. Bu şekilde. Çamlar, kelebek çalısı. Burada gülleri. Buradaki çiçekleri bu şekilde. Sardunyaları, kar yağdıları, Hebe Veronica çalıları yine. Burada yine böyle bir süslemesi var. Duvarlar bu şekilde süslü. Bu şekilde çiçekler. Burada kedisi <laughs> kutunun içine girmiş. Bu şekilde burada bir verikata yapraklı bir çiçeği var. O da çiçeği durmuş tomurcuğa bakın. Bunu bilemedim ne. Bu şekilde. Burada cam önünde ördekleri falan filan. Bu şekilde. Burada bamyası var bakın. Ağaç bamya. Bunu benden almıştı. Böyle sardırıyor. Bu şekilde arkadaşımızın. Burada sukuları var. Yine çiçekleri var. Orada papatyası var. Burada şeysi var, küpelisi var. Böyle. Bu tarafa dönelim. Bakın burada gügümü asmış. Gügümü var. Abutilonu. Bakın burada Karadeniz'de biz bu şekilde bahçelerde, fındık bahçelerinde odun yakıyoruz. Demliği bu şekilde asıyoruz ve çay yapıyoruz. Fındık toplarken bahçelerde arkadaşım onu yapmış bu şekilde bahçesine. Bahçe süslü bu şekilde. Süs kabakları falan filan. Ama çok süslü arkadaşımız. Ben de aslında iş yerinde böyle yapmak isterim ama çingeneler gelip toplayıp alır diye o nedenle süse püse pek şey yapamıyorum. Burada böyle bir çiçeği var. Bu şekilde, bunun ismini bilmiyorum. Buradaki şeyleri var. Dediğim gibi bu az önce açmıştı, böyle şeye benziyordu. Neydi ismi? Kurdele. Kurdele çiçeği diyecektim. Kurdele değil. Hep zaten şey diyorum. Telgraf çiçeğinin çiçeğine benziyordu. Böyle toplanmış şimdi. Ona benziyor. Bunu bilen varsa ismini yazarsa sevinirim. Onu bilemedim. Bahçe bu şekilde. Burada kara yemişi var. Bizim Trabzon'a özgü, Karadeniz'e özgü. Arkadaşımız Karadenizli. Böyle çok güzel kara yemişi var burada. Bahçe şöyle bir alayım. Bakın. Şöyle yavaş yavaş çevirelim. <laughs> Selda'cığım, amcamın kızının kızı, kuzenimin kızı daha doğrusu gidiyor, onu yolculuyor. Sağlık ocağı hemen yan tarafta, orada işi varmış. Bu şekilde. Bakın burada bir amaralisi var. Çok güzel şekilde açmış. Yanına şuradan geçeyim mi?
Bakın. Maşallah, subhanallah, renkler harika. Burada bir sardunyası var. Rengi çok güzel. Burada minnak gülleri var. Çok güzel. Abutilon. Çok güzel maşallah. Bu şekilde abutilon. 40 bin kere maşallah, subhanallah. Bu şekilde kabaklar boyanmış, içi kesilmiş ama içine bir şey diktiği yok. Genelde bunların içine bir şeyler dikiyorlar biliyorsunuz. Böyle bu şekilde kiraz begonyalar. Yine buralar süslü bu şekilde. Yine ördekler buralara oturtulmuş. Bu şekildeyiz. Böyle. Bahçenin güzelliğini çevirip çevirip gösteriyorum. Ben hayran kaldım. Maşallah, subhanallah. Evime çok yakın Selda arkadaşımız. Geçen sene de bahçesini çekmiştim. Bu sene de sağ olsun müsaade etti. Bahçesini çekiyorum. Böyle. Burada yine bir çiçeği var. Bunun ismini yine bilemedim. Selda'ya sormam lazım. Bu değişik bir çiçek böyle. Bu şekilde güzelmiş. Burada vanilya çiçeği var. Yine burada küpelisi var. Bu şekilde adım adım her taraf zaten çiçek dolu bakın. Böyle çiçek isimleri saymıyorum. Burada çok güzel açan bir şeysi var. Neydi ismi? Vapur dumanı var. Böyle çok güzel maviş maviş açmış. Uzun boylu olandan geçen sene çokça dökülmüş. Benim bahçemde de vardı ama bu sene yok. Burada kanaları ve çiçekleri var. Bu şekilde böyle her taraf süslü püslü. Çok güzel arkadaşımızın 40 bin kere maşallah subhanallah. Latini böyle yukarıya doğru sardırıyor. Bu şekilde arkadaşımızın latini sardırıyor. Buralardaki çiçekler. Burada bir pisi pisisi var arkadaşımızın. Yavruları da var. Bu şekilde çiçekler, etraf, her taraf değerlendirilmiş. Sular dinlendiriyor. Daha sonra ağzını kapatıp bahçeye o şekilde veriyor. Bakın. Tekrar bu şekilde çekelim. Ama muhteşem bir bahçe. Muhteşem bir ev. 3,5 katlı harika bir ev. Yine aynısından burada da var. Bakın. Böyle çok güzel bir çiçek.
Burada milyon çamlar çiçeği almış arkadaşımız. Burada tilki kuyruğunun pembesi var. Burası böyle. Burada bakın çok güzel bir abutilonu var. Orayı sevmiş. Çok güzel olmuş. Burada galası geçmiş ve yoncaları var. Bu şekilde. Buralara tohumlar ekmiş. Çıkıyorlar. Burada bir obrezyası var. Obrezya değil, nemezya. <laughs> Nemezyası var, karıştırdım. Bakın sukulenti çiçek açıyor burada. Böyle çok tatlı bir sukulent. Yine buralarda bu şekilde ceylan gözleri var. Burada patatesler ekmiş arkadaşımız. Bu şekilde çiçekler, böcekler. Burada yine bir obrezyası var arkadaşımızın. Burada diktiği küçük fideler fidelemiş. Tohumlar ekmiş. Bakın şu komşunun sardunyası da çok güzel. Orada camdan gözüküyor. Burada yine bu şekilde. Burada bir gül sardunyası var arkadaşımızın. Bakın. Bu da çok tatlı maşallah subhanallah. Rengi çok güzel. Kendi çok güzel. Gül sardunya. Buralara bir şeyler ekmiş çıkıyor. Burada yine patatesler ekili. Bu şekilde böyle patatesler ekili. Üstte komşunun böğürtleni. Bu şekilde hortum oradan aşağıya asılı. Taze soğanlar buralara ekili. Bu şekilde burası da böyle uzaktan bir alalım. Bu şekilde dediğim gibi inşallah ben de Kandıra'daki evimi bu şekilde yapabilirim. Bakın burada yine çok güzel bir ceylan gözü var. Yanında yine farklı bir ceylan gözü. Burada arkadaşımızın eriği var. Bundan çokça kompostu yaptığını söylüyor. Eriğinde çok eriği var. Buraya bir üzüm sardırmış bu şekilde. Burada şeyler taze soğanlar ekmiş arkadaşımız. Arkada biberleri var. Burada bakın suyu var sürekli. Suyla sulamak için burada bu şekilde kara lahanaları var. Burada kiraz ağacı var arkadaşımızın. Buraya maydanozlar falan ekili. Böyle. Artvinli arkadaşımız bizim. Karadenizli. Bu şekilde. Buraya domatesler ve biberler daha yeni dikilmiş. Bu şekildeyiz. Burada kıvırcıklar tohuma bırakmış. Oralarda fasulyeler dikmiş. Daha yeni bakın çıkıyor. Bu şekilde. Burada birazcık pırasası var. Böyle. Bu şekildeyiz.
Burada böyle süsleri püsleri var. Her taraf süslü. Bu şekilde. Burada kara lahanaları var. Bu şekilde. Mahmuz çiçekleri var. Böyle bura maydanozlar artık şeye durmuş. Tohuma durmuş. Orada bir armutu var bakın. Çok güzel. Armutları da üzerinde bolca da armutu var. Orada komşunun kirazı var. Kelebek bahçenin içinde görmüş güzelim bahçeyi. Tabi dolaşır durur. Kirazda çok güzel kirazlar var orada. Burada arkadaşımın böğürtleni var, oraya sardırmış. Burada begonvili var. Kurumuş mu yoksa şey mi, daha yaprak açacak da aslında. Bilmiyorum, anlamadım, ya da kurumuş. Bu şekilde. Burada bir tane çiçeği var bu şekilde. Ne böyle. Burada çalı minesi var ve içinde ezan çiçekleri var. Burada yine farklı bir dikik şey var. Çalı minesi var. Bakın bir tanesi bu şekilde rengi. Bir tanesi de bu şekilde. Çalı mineler daha yeni güzelleşmeye başladılar. Böyle burada yuka çiçeği var. Burada kocaman bir yukası var. Altında abetilonu var yine bundan böyle. Çok tatlı. Burada kocaman bir Hebe Veronica çalısı var. Bu şekilde çok tatlı. Burada bir ceylan gözü var. Üzerinde şu şekilde <laughs> rüzgar gülüyle bu birlikte. Burada yine kelebek çalları, ceylan gözleri var. Burada bu şekilde bir çiçeği var. Brillant çiçeğimiz. Burada kapı önünde böyle bir raflığı var arkadaşımız. Vapur dumanı ve özel tür sardunya bu şekilde yanında. Altı bu şekilde. Burada yine özel tür bir sardunyası var arkadaşımızın. Bu şekilde. Bakın kedi <laughs> içeri girdi. Bu <laughs> kedi. Selda'nın kedisi. Bakın Selda sen yüzünü kapatıyor. Kapatma, kapatma, kapatma. <laughs> Ay, böyle bir tane kedisi var kızı. Kapı açılınca ondan önce hızlıca içeri giriyor. Burada çingene şalvarı var. Aşağıda siklamen çiçeği var ve sukulentleri var yine yerde. Burası da bu şekilde. Bakın çok güzel bir sardunyası ve böyle bir kapı önü var. Bu şekilde uzaktan çekmiştim. Ama yakından tekrar böyle bir çekim yapıyoruz.
Ama çok güzel değil mi? Dua edin arkadaşlar. Allah'ım hepimize böyle bahçeli güzel bir ev nasip eylesin. Bu şekilde. <laughs> Çok güzel süslü püslü. İnşallah benim Kandıra'daki evimin gelecek hali bu diyormuşum. Ama tabii benimkinin yapılma izni iki katlı. Ondan fazla yapım izni yok. Bu bayağı büyük. Bu şekilde. Ama bahçe muhteşem. Bakın bu şekilde bidon boyanmış. <laughs> Böyle kozalaklar boyanmış. Kendisi böyle çok güzel şeyler yapmış. Süsler yapmış arkadaşımız. Bakın burada gelin telleri var. Onları göstermedim. Gelin telleri de çok güzel. Minnak minnak maşallah subhanallah. Böyle sivrisinek gibi. Yine buralardaki ezan çiçeklerimiz çok güzel.
Ama şey onu ekranını büyütebilirsin.
Bakın buradaki bu şekilde çiçeklerimiz yine var.
Görüntü alabilirsin böyle. Böyle büyütüp.
Arkada böğürtlenler, hanım elleri falan filan. Bu şekildeyiz arkadaşlar. Böyle kahvaltı bitti sayılır.
Neyse kahvemizi içelim.
Burada bir mavişimiz var. Burada böyle bir sukulentimiz var. Çiçek de açmış. Bakın böyle sarı sarı çok güzel. Yine bu şekilde süslemiş. Saksılar bakın bu şekilde şey bile sardırmış. Böyle balıklar. <laughs> Balıklar. Yavru kediyi görmedik daha. Bu şekildeyiz. Böyle kapıyı tamamen çekelim.
Şey, Bodrum'daki evler oturuyor böyle süs.
Aynı Bodrum'daki evler gibi oldu.
Evet bak arkadaşlar söylüyor ki Bodrum'daki evler gibi süslü süslü. Gerçekten de öyleymiş. Çok güzel maşallah subhanallah. Selda arkadaşımızın eli kolu çok güzel arkadaşlar diyor ki amcamın kızı ablam içeriği gör, içerisi de çok güzel. Tabii ki dışarısı böyle olunca ev nasıl olur siz düşünün. Böyle mısırlar üstlerinden alınmış efendim.
Yeni yaptım mantarımı da çek bak.
<laughs> Dur. Bakın mantara. Görüyorsunuz. <laughs> Soda şişesi herhalde boyanmış. Çay tabağı <laughs> boyanmış.
Altında da küllük.
Altında küllük. Bakın görüyorsunuz. Maşallah subhanallah el becerisine. Böyle arkadaşımız becerikli bir hatun kendisi.
Fatoş sen al sen al.
Bakın burada amcamın kızının da becerikli olduğu ortada.
Ama ev gibi
Bakın ne kadar güzel bir prenses yapmış böyle.
Bir diğer şey de burada var.
<laughs>
Asema şarjını içiyor mu?
İçmiyorum abla. Soğudu zaten.
Bu şekilde arkadaşlar.
Aha.
Bakın burada ne yapmış? Bu şeye bile, kahve makinesine bile kurdele çiçeği, renkli kurdele çiçeği dikilmiş.
Çayı ver, içecekmiş o.
Böyle çok güzel bir bahçe.
Ha, soğuk çay. Yok canım.
18 dakika. Bakın size kısa bir video çektim.
Ne yaptın?
<laughs> İlk defa artık kendimi aşıyorum.
Ne işe yarıyor?
Böyle kısa videolar çekiyorum.
Ne Sevda?
Bakın burada da şeysi var. Arap küpelisi var. Çok güzel.
Yiyecek mi yavrum sen?
Bak boya bir şey
Süs olarak.
Bakın. Bunları kendisi böyle yapmış. Boyamış etmiş. Çok güzel süsler yapmış, değil mi?
Al kızım.
Mantarım düştü.
<laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Kaç puan veriyorsunuz? Arkadaşlar. Tekrar aynı geldiğimiz yere de şöyle bir bakalım. Dış kapıdan giriş. Söğütün altında bu şekilde böyle. Bahçenin dediğim gibi her duvarı bu şekilde. Her duvar çok güzel. Maşallah, subhanallah. Bakın sardunya ya. Sardunya ne olmuş? Böyle ta kocaman 2 metreden fazla olmuş böyle ama çok güzel. Maşallah, subhanallah. Smoşum geri geldi. Kuzenimin kızcağızı. Böyle. Çok güzel. 2,5 metre kadar büyüklükte sardunya. Yukarıya doğru çıkartmış onu. Çok güzel olmuş. Burada bunu çok beğendim. Dediğim gibi ama şurasıyla kapı önü muhteşem.
Ha, onlar duruyorlar mı?
Mum çiçeği. Bakın bunu hiç söyleyemedim. Unuttum. Buraya mum çiçeği sardırmış arkadaşımız. Böyle.
Hani sen bana şey
Yine tekrar geldiğimiz yere 20 dakika olsun bu video. Burada kapatalım ki geldiğimiz yerden. Ama güller de çok güzel böyle. Demet demet. Maşallah, subhanallah. Şunu da çok beğendim. Böyle renkli renkli. Kimi yeri yeşil, kimi yeri sadece bakın böyle verigate. Çok güzel. 40 bin kere maşallah. Şöyle şuraya gelelim. Burada bu şekilde kapatalım videomuzu. Ama şu şeyi çok beğendim. Bakın buraya gügüm asılmış bu şekilde. Sanki köylerde böyle asılırmış gibi. Oradan burada gügümden suyu alıyorsun. Biz bahçede öyle yapıyoruz fındık toplarken. Bu şekilde odun yapılıp orada demlikte çay yapılıyor. Kara demlikte ve içiliyor bahçede. Çok seviyoruz. Burayla bu şekilde videomuzu kapatalım arkadaşlar. Selda arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir kahvaltı bize verdi. Sonrasında bahçesini açtı. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Hayırlı, huzurlu, bereketli, bol güzel sofraları olsun inşallah. Ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla birlikte. Bu şekildeyiz.
Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelen abonelerim var. Onlara da çok teşekkür ederim. Yorum yaptığınız için, beğeni yaptığınız için, kıymetli vaktinizi bana ayırdığınız için, beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperek videomu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.